Birinci derece sit alanına villa yapılması üzerine kanunu uygulamak isteyen eski İzmir valisinin Diyarbakır'a sürgün yolunun görünmesi.
Abi bunu söylemeyi unuttum ya. Abi şu İzmir valisine bir telefon açtırsan da abi bizim oraları biraz şey yapıyor adam. Yani yıkmak mıkmak, yıkmak mıkmak falan diye işte bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor? Bilmiyorum.
He, yani bazı yerleri he, evlerle ilgili falan.
Ne yani evlerle ilgili mi?
Onun biz zaten mahkemeye gittik. Onu birinci dereceden üçüncü dereceye çevirmek için e, müracaat ettik. Orada zaten birinci derecelik bir şey yok yani. Bir tarihi eser yok, bir şey yok. Yani bir, birisinden bir haber atarsan inşallah.
Nereden çıktı bu?
Vallahi bilmiyorum işte orada herkes bir şey karıştırıyor. Yani mühim bir şey de değil.
Şimdi orası...
Erdoğan Bayraktar'ın dediği gibi her şeyi Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapıyor.
Abi bu Çevre ve Şehircilik Bakanı var Erdoğan Bey.
Evet.
Ee, abi ona bir şey iletilirse çok iyi olur. Burada e, Çevrecilik İl Müdürü var. Ee, ona bir ihtiyacımız var bizim. Bu Ur- Urla Kaymakamı ona gidecek. Ee, bu mahkeme için onların bir şey yapması lazımmış. Erdoğan Bey'e bir söylerseniz çok iyi olur abi, olur mu?
Tamam, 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 tamam.
Tamam mı abi? Peki ben pazartesi günü göndereceğim şeyi Urla Kaymakamını.
Tamam.
Herhalde bugün yarın görürsünüz son toplantılarda.
Şimdi ben onu arayayım da yurt dışında falan değilse inşallah tamam.
Tamam. Tamam abiciğim. Peki Allah razı olsun.
Peki.
Yenge hanıma selam söyle, çoluğa çocuğa hepsini.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun, sağ olun.
Allah yolculuğunuzu mübarek eylesin.
Sağ olun. Bir mukabele, bir mukabele.
Selam.
Allah razı olsun.
yirmi bir Temmuz iki bin on üç tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Kalyon Grup öncülüğündeki konsorsiyumun Sabah A T V yayın grubunu satın almasına karar verdiği Kısıklı'daki evinde grubu devralacak çakma şirket Zirve Holding'in başına koymayı planladığı Ömer Faruk Kalyoncu'nun da görüşmede hazır bulunduğu, görüşme sonrası konunun net olarak ortaya çıktığına dair ilk görüşme. Celal Koloğlu'nun Binali Yıldırım'la bir araya gelerek görüştüğü ve bu görüşmede Başbakanın talimatı gereği A T V Sabah konusunun bir şekilde halledilmesi gerektiği ve konunun takibinin Binali Yıldırım'a verildiğine dair. Rüşvet havuzunun başlangıcı. Binali Yıldırım'la yapılan görüşmenin anlatımı. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi.
Konuşamadım abi işte, şey demedim yani, Nihat abi yurt dışına çıkmış.
Bakan beni niye çağırmıyor ki?
E çağır belki yarın gel sen konuş, onu da çağır abi. Zaten belki çağıracak zaten. Şimdi ya Perşembe günü şeyle bir görüşeyim diyor.
Beyefendi.
Beyefendiyle ne beyefendiyle zaten nasıl bir plan yapacaksak zaten bana görev verdi diyor.
He?
Bana görev verdi, ben halledeceğim diyor.
E, tamam, ben, sana sana sen ne, ne konuştun, ne dedin?
Yani vallahi ben abi dedim yani ne dedim yani ne iş edersen böyle böyle bir kırk yılda böyle bir görev verilir diyor. Ya sizlere de yani. Bunu yapmanız lazım diyor. Onun şeyi yok diyor, kaçar tarafı yok diyor. Ben dedim ne emir verseniz biz de elimizden geleni yaparız dedim. Ne diyeyim abi? Ben bunu söyledim. Başka ne diyeyim abi? Söyle.
Ama bu secade mecade bir konuş da, bu da, bu da, bu da o sıran kafalı değil.
Ya. İki, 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 iki kısım diyor. İkiye ayrılmış diyor. Bir diyor işte bir tarafta A T V var, bir takım şeyler var.
Evet.
O bölümde de diyor gazete ve A Haber var diyor.
Ben biliyorum.
Ha, yani ikiye ayrılmış. Bunu diyor büyük böyle öyle de böyle halledeceğiz. Başka bunu diyor sıkıntıdayız diyor. Hallolacak diyor bu iş. Ne diyeyim abi yani diyecek bir şey bırakmadı ki.
İş adamları kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyor. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ulan ne güldük akşam ya.
Ya gece de, <laughs> gece iki tane daha hap aldım biliyor musun?
Abi sen, sen için bir şey değil ki Hayrettin. Gözünü seveyim ya.
Ama dün anladım ki bakan beni seviyor abi ya.
Sen, Hakan'la da öyle konuştu ya.
Öyle mi dedi?
Evet. Çok efendi bir adam.
Allah razı olsun.
Ya bakan adam ha.
Allah.
Ama en iyi tarafı Süleyman o yedi yüz yedi yüz duyunca biraz şok olmadı. Gayet rahat karşıladı. Farkında mısın?
Keşif için mi?
He?
Keşif için doğru söylüyorsun.
Hı.
Ya ne yapacağız abi işte. Hamama yine terleyecek.
Ya sen, ben sana bir şey diyeyim. Burada en, en az sen geçtiğinde niye öyle konuşuyorsun Hayrettin ya? Ya bu para bizden çıkacaktı Hayrettin ya.
Doğru doğru haklısın.
Gözünü seveyim ya.
Zaten iki şekilde de yok diyemedim. Bir de öbür işimiz de vardı ya. Evet. Yani yok diyemedim derken adam bana tak, sen, sana tak, sana şey yapıyorum, hiç zorlama yok dedi.
Ya.
E sen iyisin ha.
E, biz alıştık da. Ya bir, bir, bir hafta sonra gayet normal karşılarsın. <laughs>
Kim ne kadar rüşvet verdi? Nuri Özaltın, Fahri Çakar görüşmesi.
Ee, bu şey var ya hani e, Limak'ta Nihat Özdemir.
Evet.
Hani sana demişti ya biraz kapalı konuşayım.
Tamam.
yüz on beş yüz yirmi beşe kadar yardım ettiğini falan söyledi de. Söyledi.
Evet. Evet.
Ne kadar yardım etmiş? yüz yirmi beş mi yüz on beş mi?
Vallahi Nuri Bey yani tam diyor ama yüz on beş ile yüz yirmi beş arasında, yani onu çok iyi biliyorum.
Milyon değil mi?
Evet evet milyon milyon Nuri Bey.
Ya çok büyük rakam. Limak değil mi bu şey?
Limak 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 Nuri Bey.
Bakana hesap vereceğiz. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ben cenaze...
Sen bana lazımsın kardeşim ya. Bana de yapayım.
Ya ben eve geldim var ya, hanımın falan kimsenin yüzüne bakmadan doğru böyle soyundum, yatağa girdim. Sabah uyandım ya. Ya benim burama geldi ya. Ya dün ben işkence ya bu.
Farkındayım da farkındayım ya.
Peki.
Ya bir de terbiyesiz insanlar ya.
Şimdi biz Engin'i falan bir de Mehmet şimdi burada tutuyoruz ki bu işi bitirelim diye. Tamam.
Tamam abi.
Ben yarın bakana işte bitireyim ki ben baş, diyeyim ki bitirdim diyeceğim yani. Yarın beni görüp çağıracak.
Ben de şimdi Ömer'i çağırdım, geliyor.
Türkiye'de yer yerinden oynar. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Bu arkadaşlar da yarın olsun diyor adam ya.
Alıştı da. Aa,
Türkiye'de yer yerinden oynar ya. Bunlar farkında değiller ya.
sızık karı ya.
Peki.
Yani öyle kızmışım ki ya var ya bir anda reste çekebilirim yani. Anam aradım olsun. O haldeyim yani.
İnşallah ziraattan bir problem çıkmaz.
Yok şimdi Ömer'i çağırdım geliyor.
Biz de o kadar keriz değiliz. Verilmesi gerekiyor ki veriyoruz. O parayı yolda bulmuyoruz ya. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ya abi bir, bir şey söyleyeyim şimdi. E, o zaman şöyle bir şey oluyor Mehmet Bey, yanlış anlama da. Yani sanki ben onu saygısız almış oluyorum, anladın mı?
E biz de keriz değiliz. Vermesi gerekiyor ki veriyoruz da para kadar bulmuyoruz ya.
He. Tabii, tabii canım.
Yani sen de ne kadar paraya sahip olduğunu bilmiyorum baban.
Bilal Erdoğan şifreli konuşuyor. Paraları mı takip ediyor acaba? Bilal Erdoğan, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hani geçen e, size geldiğimde bu e, Mekke'deki meseleyi, projeyi anlatmıştım ya.
Evet.
E, onun toplantısını on beş Kasım'da tertip edebilir miyiz Mehmet Bey? Yani e, bu
Yaparız, yaparız. Birazdan bir efendiden konuş beni üzüyor gözünü seveyim.
evet.
Bana gene kapris yapıyor. La ben e, şimdi Can Bey'le onu konuşuyordum ya.
Hayırdır ya, ne oldu? Ne kapısı?
E, vallahi kapris yapıyor bana. Üzüyor beni, üzüyor.
Ya şu şeyi, bu son meselemiz daha bir herkes bitirmemiş işini.
O, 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 o işi toparlıyorum ben.
Onlar da
Şimdi Cemal Bey'le beraberim.
Tamam, tamam.
Ben bu işi birebir takip ediyorum.
Tamam.
İş adamları beyefendiyle işi bağladılar. Ağzı kulaklarına varıyor. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi.
Akşam e, beyefendiyle yani hiç merak etmeyin. Ya, hakikaten bu adam bambaşka bir adam ya.
Doğru, doğru abi.
Vallahi bir
Abi sen görüştün, görüştün bir numara değil mi?
şey yok. Şey ya e, bizim bakın ya.
Bizim bakan ha, tamam, tamam abi. O adam, o adam, o adam öyle de abi, o adam hakikaten.
Yani su, e, ama ebeveynler yetki aldı be.
Tamam, tamam, doğru, aldı.
Yoksa merak etme, merak etme.
Tamam, tamam abi.
Yani o bizi e, para pandos boşuna çal, şey yapmazlar, çalmazlar.
Tamam doğru.
Ama işte Sezai şey etsin, Sezai şimdi biraz uğraşsın, o işi hızlandıralım.
Doğru.
Tamam ben söyledim zaten, tamam dedim.
Onların ağzı kulaklarına geldi mi?
Vallahi geldi abi, aynen geldi. Aynen geldi. Hiç, hiç. Şimdi başka şeyler söylüyor, anlatırım da. Ağzı kulaklarına geldi.
Tamam.
Peki abi, hadi sağ olasın.
Rüşvet havuzu tamamlanır. İhaleler paylaşılır. Sıra keyfini çıkarmaya, vatandaşla alay etmeye gelmiştir.
Konuşalım bir gelin ben akşam. Biz üçümüz artık hani kimse ne nikah yapmıştı, Katolik nikah.
Katolik, Katolik. Aynen öyle. Aynen, aynen öyle.
Bu milleti koyacağız, sen merak etme.
İnşallah.
Takke düştü, kel göründü. Bu baba, hırsız oğlunu korumak için başbakanlık makam aracında yanında gezdiriyor. Bu babaysa doktor bulamadığı için ölen üç yaşındaki oğlunu çuval içinde köyüne taşıyor.